E, mebrur bir hac dönüşü, Peygamberimizin hadisi var değil mi efendim? Anadan doğduğunuz günkü gibi olursunuz ama burayı galiba tam olarak kavrayamıyoruz.
E, Peygamber Efendimizin şöyle bir hadis-i şerifi var. Men hacce lillahi felem yerfus ve lem yefsuk raca'a keyevmi veledethu ummu. Yani kim Allah için hac ederse, e, günahlardan sakınırsa, büyük günahlardan, küçük günahlardan, kimseye kötülük yapmazsa, eziyet yapmazsa, efendim anasından doğduğu günkü gibi olur, günahları affedilir diye. Bu şu anlama gelmiyor. E, kişinin namaz borçları düşer, zekat borçları düşer, efendim diğer borçları düşer, adakları düşer, kefaretleri düşer. Bu anlama gelmiyor. Bu kişi kılmadığı namazları kılmakla mükelleftir. Hiçbir hocamız, hiçbir hocamız, ister bu Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir hoca olsun veya e, özel bir hoca olsun. Hiçbir hocamız, efendim siz de bur- burada kıldığınız namaz yüz bin vakite denktir, sizin kaza borçlarınız ödenmiştir, namaz borçlarınız ödenmiştir demez. Bir yanlış anlaşılma burada söz konusudur. Yani namazların e, yüz bin e, vakit kılmış sevabını elde edilmesi farklıdır. Mesela diyelim ki Kabe'de bir vakit namaz kıldı. yüz bin vakit namaz kılmış gibi sevap elde eder. Ama bu onun üzerinden bir vakit kaza borcunu düşürmez. Bunlar birbirinden farklı şeylerdir. Yani bunlar farzları düşürmez. Sadece kişinin Allah ile kendi arasındaki günahlar bağışlanır. Cenab-ı Allah bunları bağışlar. Bir şey daha ilave edeyim.
Buyurun.
Kul hakları kesinlikle affedilmez. Yani ben hacca gittim diye bir insanın bir insana bir lira borcu olsa, bir lira diyorum, bir lira borcu olsa, Arafat'a çıksa, haccını ifa etse bu bir lira borcu ödenmiş olmaz. Çünkü bu kulla kul arasında olan bir şeydir. Kulla kul arasında olan şeye Cenab-ı Allah müdahale etmez. Bunları doğru değerlendirmek gerekir.